15 Şubat 2021 Pazartesi. Denizli Karataş piknik alanı sucuk ekmek keyfi yapmaya geldik. Şöyle birazdan gideceğiz. Hava çok soğuk. Keyfi yaptık. Şöyle gençler.
Keşke. Baba selfie
Zeki Müren sizi görecek.
Toplu selfie yapsaydık.
Evet, yapalım. Gelsinler de.
Ahmet de gitmesin o kadar.
Evet ben.
Baba gel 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 gel. Gel. Gel kocacığım. Ahmet çağırayım ben.